Merhaba sevgili seyircilerim. <clears throat> Yeni bir video ile tekrar birlikteyiz. Bugünkü konumuz özgüven ve narsizm arasındaki e, bağlantılar, yakınlıklar ve farklar. E, bu iki terim birbirine şöyle yakın. İkisi de bireyin birey olma yolunda attığı adımlardan sonra ulaştıkları mertebelerdir. Yani özgüven. Özgüven kişinin tek başına bir şeyleri başarabileceği, belli bir potansiyele sahip olduğu, belli bir güce eriştiği ve bu güce eriştiğinin diğer insanlar tarafından da bilinmesini istediği şeklinde açıklanabilir. E, narsizm ise bireyin diğer bireylerle olan ilişkileri esnasında nerede duracağını tam manasıyla bilememesinden kaynaklanan bir e, rahatsızlıktır denebilir. Yani e, narsizmde kişinin özgüveni nerede durmalı, nerede frene basmalı, nerede yola devam etmeli? Bunun ayarının kaçtığını söyleyebiliriz. Ee, yardımcı olması açısından şöyle de söylenebilir özgüven. Kişinin kendi değeri hakkındaki subjektif değerlendirmesi ve kişinin kendi özelliklerinin ne ölçüde olumlu ya da olumsuz olduğu hakkındaki yorumudur. Özgüven hem kişinin kendisine ilişkin düşünceleri, örneğin zekiyim, sevilen bir insanım, hem bu düşüncelerin yol açtığı duyguları, yani umutsuzluk, utanç, gurur gibi duyguları, hem de bu duygu ve düşüncelerin ifadesi olan davranışları, yani çekingenlik, dikkat, iddiacılık gibi e, davranışları içerir. Özgüveni süreklilik gösteren bir kişilik özelliği olarak ve geçici bir psikolojik durum olarak düşünmek mümkündür. Özgüven son olarak sınırlı bir alan için geçerli olabileceği gibi, örneğin zeytinyağlı sarmayı iyi yapabildiğimi düşünüyorum ve bu becerimle gurur duyuyorum. Genel bir kavram olarak da düşünülebilir. Örneğin iyi bir insan olduğumu düşünüyorum ve bu nedenle kendimle her zaman gurur duyuyorum. Tabii özgüven e, eksik olunca insanlarda bu bir takım e, bireysel ve toplumsal problemlere neden oluyor. Özgüven eksikliği içerisinde e, yaşayan bireyler sürekli olarak başkalarının sırtında kambur oluşturur. Yani kendi başlarına ayakta durmayı beceremedikleri için ya da kendilerini tam manasıyla ifade edemedikleri için bunlar hem kendileri açısından hem de toplum açısından bir kayba neden olabilir.
Bir insanın e, kendi potansiyelini açığa çıkarabilmesi, kendindeki güzellikleri dışa vurabilmesi ve bunu öncelikle kendisinin kabul edebilmesi için e, sağlam bir eğitime ihtiyacı var. Eğitimsiz bireylerin özgüven dedikleri şey zamanla narsizme dönüşebiliyor. Narsizm eğitimle törpülenebilen ama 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 çok küçük yaştan itibaren alınmış bir eğitimle törpülenebilen ya da e, şekillenmesi engellenebilen bir e, olgudur. Yani narsizmi başlamadan bitirmek bireylerin elinde. Fakat eğer kişi e, gerek çevresinden dolayı gerekse kendi kendini yetiştirememesinden dolayı özgüven kazanma e, basamaklarına tırmanırken çizgiyi aşıp narsist bir bireye dönüşebilir. Bu konuda çok dikkatli olmak lazım sevgili seyircilerim. Ölçüm. Ampirik araştırmalarda özgüven niceliksel bir sonuç üreten ölçekler ile ölçülür. Bu ölçeklerin kullanımından önce güvenilirlik ve geçerlilik çalışmaları yapılmış olmalıdır. Özgüvenin niteliği. Özgüvenin niteliği güvenli ya da kırılgan oluşu, niceliğinden yani yüksek ya da düşük oluşundan ayrı bir özelliktir. Özgüven yüksek fakat aynı zamanda kırılgan olabilir, değil mi? Örnek narsizm. Bak. Düşük fakat aynı zamanda güvenli olması da mümkündür. Örneğin alçak gönüllülük. Demek ki narsizmin tersi neymiş? Alçak gönüllülük. Özgüveninin niteliği farklı şekillerde ölçülmeye çalışılmaktadır. Zaman içindeki sürekliliği çeşitli durumların ortaya çıkışına bağlı olup olmayışı gibi. Psikolojik bakış açısında güven birçok farklı şekilde tanımlanmaktadır. Güvenin genel olarak çocukluk çağında ilk olarak anne baba ile geliştiği bilinmektedir. Çocukluk çağında gelişen güvenin ileriki yaşlarda gelişen sosyal ilişkilere transfer edildiği öne sürülür. Örneğin Erik Erikson, ki kendisi büyük bir psikologtur. Psikososyal gelişim modelinde güven duygusu ilk basamaktadır. Bebekler ilk iki yıllarında ilk önce bakım vericilerine güven duyarlar. Korunmuşluk hissini yaşarlar ve hep yanında olacaklarına dair iyimserlik duyarlar. Güven bu aşamada gelişemediğinde bebekler kendilerini tehlikeye açık hissederek ebeveynlere karşı güvensizlik hissederler. Bu çok önemli sevgili seyircilerim. John Bowlby'nin psikolojideki güven üzerine en temel teorilerinden biri olan bağlanma teorisinde çocuklukta gelişen güven duygusu ileri yaşlarda kurulan ikili ilişkilerin daha korunaklı veya tehlikelere açık hissedilmesine neden olmaktadır. Buna göre çocuklukta birincil bakım vericiler, yani özellikle anne ile geliştirilen duygusal bağ önemlidir. Bu duygusal bağın temelinde güven duygusu var ise çocuğun bakım vericisine karşı güvenli bağ geliştirdiği söylenebilir. Güvenli bağ geliştiren çocuklar bakım vericileriyle bir arada olmaktan zevk alırlar. Onların yokluğunda üzülürler ve onların yokluğunun ardından yeniden onları gördüklerinde sevinirler.
Genelde bakım vericileri yanlarındayken etraflarıyla ilgilenirler. Bağlanma teorisine göre bunun nedeni bakım vericilerine duydukları güvendir. Çocuk annem hep benim yanımda olacak düşüncesiyle terk edilme korkusu yaşamaz. Yine de bu güveni tazelemeye de ihtiyaç duyarlar. Örneğin oyun oynarken arada bir bakım vericilerine bakınırlar. Onları yakınlarında görünce yeniden oyuna dönerler. Araştırma davranışı, searching behavior. Tutarlı bir şekilde güven ipuçları vermeyen ebeveynlerin çocukları ise güvensiz bağ geliştirebilirler. Bu güvensiz bağa sahip çocuk bakım vericileri yanlarındayken bile kaygı duyabilirler. Çünkü ebeveynlerin onları terk edeceği korkusu yaşarlar. Oyun sırasında yapılan gözlemlerde bu tür bağlanma stiline sahip çocukların ebeveynlerin yanından ayrılmadıkları görülür. Adeta annenin eteğine yapışırlar ve etraf ile ilgilenmezler. Etraf ile ilgilenmezse ne olur sevgili seyircilerim? Merak duygusunu yavaş yavaş yitirmeye başlar. Peki merak duygusunu yitirmezse, yitirince ne olur? Sorgulama duygusunu da yitirir. Düşünme duygusunu da yitirir. Ee, bilimsel bakıştan yoksun bireyler haline gelirler. Çünkü merak, şüphe, sorgulama, akıl yürütme bunlar bilimsel bakış açısının parametreleridir. Bunların dışında kalan birey sadece özgüvenini kaybetmez, kendisini de kaybeder. Kendisini kaybettiği zaman bu yaşadığı toplum için bir e, kayıptır. Bu kayıp e, diğer e, toplumlarla olan aramızda yavaş yavaş bir mesafe açılmasına sebebiyet verebilir. Hal böyle olunca bir kişinin e, sorunu bir toplumun sorunu haline gelebilir. Bu işler tıpkı bir çığ gibidir. Efendim, önemsiz bir başlangıç gibi görünse de devamı ve sonu dramatik olabilir. Öyleyse ebeveynlere düşenler önce kendilerini geliştirip iyi bir ebeveyn nasıl olunur bilmek zorundalar. Ondan sonra kendi çocuklarının hal ve hareketlerini çok yakından gözlemlemeliler. Onları çok fazla sıkmamalı, çok fazla serbest de bırakmamalıdırlar. Onları gözlemlerken gözlemledikleri çocuk tarafından pek fazla algılanmamalıdır. Çocuk yoksa kendisini sürekli olarak bir hapishanenin içinde hissedebilir. Ee, güçlü ve kararlı bireyler çocuklarını doğru yönlere kanalize edebilirler sevgili seyircilerim. Ve sonuç itibarıyla sağlıklı bir birey haline gelir o çocuklar. on sekiz ya da yirmi iki yaşlarına geldikleri zaman kendi başlarına karar alabilen, korkmadan cesurca yolunda yürüyebilen, Ee, özgüveni yüksek fakat asla narsist bir yapıya bürünmeyen sağlam karakterli kişilere dönüşürler. Hal böyle olunca bu kişiler yakın çevreleri tarafından sevilirler, sayılırlar ve kendilerine güven duyulur. Kendilerine herhangi bir şey emanet edilebilir. Kendilerinden borç alınabilir, kendilerine borç verilebilir. Bu şekilde toplumun e, çarkları emin bir şekilde dönmeye devam eder. Buradan narsizme de e, bakmakta yarar var sevgili seyircilerim. Narsizm az önce anlattığımız gibi çok tehlikeli bir bakış açısıdır. Diğer adı özseverliktir. Kişinin kendi bedensel ve veya zihinsel benliğine karşı duyduğu hayranlık ve bağlılık. Kabaca tabirle kişinin kendisine aşık olması olarak tanımlanan terimdir. Kelime kökeni Yunan mitolojisinde bir kahraman olan Narkissos'tan gelir. Narkissos adını narkoza ve bir çiçek familyası olan Nergisgillere vermiştir. Narsizmin ileri boyutlarda olmasına tıpta narsistik kişilik bozukluğu adı verilir. Sigmund Freud, narsizmi dış dünyadan soyutlanan libidonun, yani cinsel enerjinin egoya yönlendirilmesi şeklinde açıklamıştır. Yani libidonun büyük bir depoda toplanır gibi egoda toplanması ve daha sonra nesnelere yönlendirilmesi fakat kolaylıkla tekrar soyutlanarak egoya yönlenmesi durumudur. Freud narsizme bu şekilde bakmış. Bebek dış dünya ile ilişki kuramadığı erken bebeklik döneminde gerçek bir narsizm durumu içindedir. Libido dış dünyaya yönlendirilmemiştir. Bebeğin nesneleri ben olmayan nesneler olarak algılaması aylar alır. Ben ve ben olmayan arasında bir ayrım yapamaz. Dış dünyaya ilgi duymuyordur. Ve dış dünyada bile değildir. Bebek için tek gerçek kendisidir. Acıkması, susaması, üşümesi bebek için tek gerçekliktir. Bu durum birincil narsizm olarak tanımlanır. Bebek büyüdükçe dış dünya ile ilişkileri artar ve dış dünya kurallarını öğrenir. Gerek giderek libidosunu nesnelere yönlendirir. Nesne sevgisi ve giderek nesnel düşünce ağırlık kazanır. İnsan her ne kadar libidosuna nesne bulabilse de mutlaka görece olarak bir ölçüde narsist kalır. Bu durumu ikincil narsizm olarak tanımlamıştır. Narsisizm insan için yaşamını sürdürebilmesi açısından bir ölçüde gereklidir. Ama ve lakin sevgili seyircilerim, bu ölçü tarif edilecek olsa silme, bir silme çay kaşığını geçmemelidir. Bazı durumlarda kişinin narsisizmi toplum için, hatta kendi akıl sağlığı için makul olan oranlarda değilse kişi akıl hastalıklarıyla karşılaşabilir. Yani ölçü kaçarsa tehlikeli olur. Önemli psikiyatrik rahatsızlıklar olan nevroz, paranoya, hatta psikozda narsizmin etkileri görülür. Birincil narsizmde bebek dış dünyanın ayrımına varmamışken, ikincil narsizmde dış dünya gerçekliğini yitirmiştir.
Narsisizmin çok özel bir türü de Roma Sezarları, Mısır firavunları, diktatörler gibi çok güçlü kişilerde bulunan türüdür. Bu insanlar adeta nefes alıp yürüyen yeryüzü tanrıları gibidirler kendi gözlerinde. Yaşam ya da ölüm gibi önemli doğa olaylarına bile bir tek cümleyle karar verebilmekteydiler. Kendilerine iyice inandırmışlar. Hem kendilerine inandırmışlar hem de çevrelerindeki garibanlara inandırmışlar kendilerinin özel varlıklar olduğunu. Bu da narsizmin çok enteresan bir versiyonu. E, günümüzde de pek çok örnek verebiliriz bu tür kişilere. Gerek yok. En büyük korkuları güçlerini kaybetmeleri. Ölüm. Etraflarındaki herkesin kendilerine düşman olmasıdır. Güçlerinin ve şehvetlerinin bir sınırı yokmuş gibi davranmaya çalışırlar. Sayısız insan öldürüp sayısız şatolar kurarlar. Varlıklarının kendilerinin de çözemediği sorununu insan değilmiş gibi çözmeye çalışsalar da aslında durumları düpedüz deliliktir. Tıpkı şey gibi Mısır firavunları ya da Sezarlar dediler ya, biz gücümüzü tanrısal bir e, mekandan getiriyoruz. Yani biz Tanrı'nın yeryüzündeki temsilcileriyiz. Hatta Pers kralların içinde bunu söyleyebilirim. Bu tip e, bakış açıları Orta Çağ'da işe yaramıştır. Halkı bir süre oyalamıştır. Hatta ikna da etmiştir. Ama, ama, ama. Belki de o dönem bu bir zorunluluktu. Ama günümüzde yasal, ussal otoriteler kesinlikle narsisizmi e, dışlayan bir yapıda sayılabilir. Varlıklarının kendilerinin de çözemediği sorununu insan değilmiş gibi çözmeye çalışsalar da aslında durumları düpedüz deliliktir dedim. Dış dünya ben olmadığı için narsisist kişi dış dünyayı anlayamaz, algılayamaz ve bu durum kişide korku yaratır. Diktatör gitgide daha yıkıcı, daha yalnız olur. Narsist kişilik bozukluğu olan kişiler başkalarının düşünce ya da isteklerine gereken ilgiyi gösteremeyen kişilerdir. Plan ve hedeflerine ulaşamadıklarında, gereken ilgiyi göremediklerinde aynı Narkissos gibi erirler, çökerler. Başkalarının hakkına saygı göstermeden ve gerçeklerle bağdaşmasa bile daima kendilerini haklı göstererek ve o hedefi gerekli emeği vermeden bile hak etmiş sayarak en önde, en gözde ve tek olmak isterler. Kendilerini başkalarının yerine koyamaz ve başkalarını anlayamazlar. Sanki her şey sadece kendileri için vardır ve ne olursa olsun her şeyin kendi amaçlarına hizmet etmesi gerekir. Demek ki neymiş sevgili seyircilerim? Narsizm, narsisizm, e, empati kavramını da ortadan kaldıran bir tehlike. Zaten bizler e, sınırlı zekalarımızla tam manasıyla empati kuramazken Ve o beynimizde azıcık bulunan empatiyi de korunmamız gerekirken narsizm var olan azıcık empatiyi de alıp götürüyor. Ne kadar korkunç değil mi? Başkalarının fikir ve hareketleri kendi amaçlarına hizmet ediyorsa vardır. Aksi halde bu fikir ve hareketler tahammül edilemez düşüncelerdir. Gerçekle bağdaşmayan, başkalarının zararına olup sadece kendi çıkarlarına uygun, kendi plan ve hedeflerine hitap eden maddi ve manevi kazanç sağlayabilecek plan ve hedeflerine ulaşamadıklarında öfkelerine hakim olamaz. Saldırganlaşır, çöker, hatta ağır psikolojik tablolara girerler. Şimdi e, sıradan tartışmalarda bile günümüz insanında e, haklı olma çabaları görüyorum. Yani gerçek manada bir şeyler öğrenme ya da kendini geliştirme meselesi önemsizleşmiş, sadece galip gelme ya da kendi egosunu tatmin etme e, durumuna dönüşmüştür insan ruhu. İnsan ruhunun bu girdaptan kurtulabilmesinin yolu eğitim, eğitim ve eğitimdir sevgili seyircilerim. Eğitim ve sevgi. Bu ikisi çok önemli. Evet sevgili seyircilerim, yeni bir videonun sonuna geldik. Bir sonraki videoda buluşuncaya dek hoşça kalın.